Gafur. Saniye. Tüm çalışanları toplayın. Hepsini. Eksiksiz dizin karşıma şuraya. Tamam beyim. Tamam beyim. Millet. Kevse. İbo. Emine. Hadi toplanın. millet. Gel herkes haber verin. Demir önüne toplansınlar. Demir Bey bir şey abi, diyecekmiş. Ispatla bacı da haber ver. Döndü de haber verin. Ayşe. Git Gülten'e çağır. Git. Hadi babazın ayına. Hadi biraz çabuk. Hadi. Ayşe. Ayşe. Beni dinleyin. Size kötü bir haberim var. Büyük hanımınız bugün talihsiz bir kaza geçirdi. Şu an hastanede. İnşallah bir şey yok. Geçmiş olsun. İyi durumda, iyi durumda. Merak etmeyin. Fakat bir süre daha hastanede kalacak. Siz senelerdir benim için çalışıyorsunuz. Sadakatinizden eminim. Hepinize de itimadım var. Büyük hanımınızın yokluğunda, konağında, çiftliğinde işleri için... ...var gücünüzle çalışacağınızı da biliyorum. Değil mi Boday? Evet hanım. Biz büyük bir aileyiz. Zor zamanlardan geçiyoruz. Böyle zor günlerde omuz omuza vermemiz lazım. Büyük hanımınızdan dualarınızı eksik etmeyin. Her neye ihtiyacınız olursa olsun gafur ağınıza söyleyin. Gafur ağanızın da sözünden çıkmayacaksınız. Anladınız mı? Ha, Fadik, Saniye, Gafur. Siz burada bekleyin. Geri kalan herkes içinin başına dönebilir. Hadi, hadi herkes hadi. içinin başına. Hadi çabuk çabuk. Çabuk, çabuk. Biraz işinizin başına. Oğlum. Hadi. Hız, hadi. Ayşe, hızlı ol. Hadi, hadi. Hadi, hadi. Fadik. Hamilemden sen mesulsün. Başından ayrılma. Bak alıp başını bir yere giderse hesabını senden sorarım ona göre. Başüstüne Bey'im. Hadi işin başına da. Siz ikiniz de beni iyi dinleyin. Gülten'in yaptığı yanlışa rağmen size itimadım var. Beyim benim bacım... Bacın mecbur kaldı Gafur. Biliyorum, merak etme. Büyük bir hata yaptı. Ama nihayetinde haberim oldu. Ben de onu affettim. İkinizin de bana ne kadar sadık olduğunun farkındayım. Eğer öyle olmasa o notu bana getirmezdiniz. Şimdi nasıl olsa kulağınıza gelecek. En iyisi benden duymanız. Annem kaza geçirmedi. Vuruldu. Yılmaz mı vurdu? Bak, kimseye tek kelime etmeyeceksiniz. Ne Fadiye, ne başkasına, hiç kimseye. Anladınız mı? Tamam. Eğer birinin ağzından bir kelime duyarsam... ...size zerre itimadım kalmaz. Jandarma düştü mü beyin peşine? Yılmaz mı değil mi bilmiyorum Gafur. Yılmazsa elbet ortaya çıkacak. O zaman da jandarmayla değil. Cezasını kendi elimle vereceğim. Beyim kurban olayım. Söyle bana gideyim o adi herifin alnının ortasına. Biliyorum Gafur. Biliyorum. Sağ ol. Gözünüzü dört açın. En ufak bir şeyden şüphe ederseniz hemen bana haber verin. Hemen. Tamam beyim. Beyim. Bebemize Şermin Hanım mı bakacak? Ona mı emanet ettiniz? Evet Saniye. Senin için başından aşkın. Annemin yokluğunda bütün konağı idare edeceksin. Bakamazsın. Şermin boş evde oturuyor. Tabii Züleyha'nın durumunda merak ediyorsunuzdur. Yok bey, estağfurullah ne attığımızı. Züleyha bir buhran geçiriyor. Ruhen iyi vaziyette değil. Fakat düzelecek. Düzelecek. Tabii bununla aramızda kalacağını söylememe lüzum yok herhalde değil mi? Haşa bey, haşa. Sen Adnan'a lazım gelen eşyaları Şermin'e götürver. Her şeyle o alakadar olacak. Ben de birazdan hastaneye döneceğim. Konak size emanet. Size itimadımı boşa çıkarmazsanız karşılığını alırsınız. Sen hiç merak etme beyim. Burhan geçiriyormuş. Ne Burhan onun derdi Yılmaz. Bilmiyoruz sanki. Saniye sus sus Allah aşkına sus ya. O yer gelir. Yazı da yaban gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur Yüzüm görsem tutulur dilim